Arkadaşlar merhabalar. 124 kasa M111 motorlu araçların motor elektrik tesisatı, yani neden bunların revizyon görmesi gerekiyor, neden bunların yenilenmesi gerekiyor? Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bu 124 kasanın işte görmüş olduğunuz gibi de halen üzerinde etiketleri olan LPG'siz araçtan çıkma bir elektrik tesisatı. Daha önce kurcalanmamış, sökülmemiş, fabrikasyon şekilde duran bir elektrik tesisatı. Yani en az 30 yıllık bir geçmişi var. Tesisatın bu denli kavrulması ve şase yapmasının tek nedeni motor sıcaklığının çok yüksek olması. Haliyle tesisat zaman içerisinde kavruluyor. Fakat 10 yılda bir bu tesisat kontrol edilip gerekli önlemler alındığı zaman aracımız gayet sağlıklı bir şekilde çalışacaktır. Çoğumuzun araçlarında işte motor soğukken stop etme, rölantide durmama, kırmızı ışıklarda veya kısa anlık duraklamalarda aracın stop etmesi, direksiyonu tam tur sağa veya sola çevirdiğimiz zaman stop etmesi, bazı zamanlar aracımızın farlarını açtığımız zaman bile stop etmesinin en önemli sebebi işte bu görmüş olduğunuz tesisatın kavrulmasından kaynaklanıyor. Çıplak gözle baktığımız zaman herhangi bir problem olmadığını görüyoruz. Çünkü kablo koruma kanalları olduğu için alt kısmında neler olduğunu bilmiyoruz. Bunun için ufaktan bir sıyırıp kabloları yoklamamız lazım. Şu anda video konu olan tesisat elimizi sürdüğümüzce dökülüyor. Kendiliğinden dökülen bir tesisat. Kesinlikle iş görmez, sıkıntılı bir tesisattır ve bu tesisatın böyle sıkıntılı olmasından dolayı çoğumuzun araçların PMS beyni de yanıyor. Bu işlemi yaptığımız zaman motor elektrik tesisatı, gaz kelebeği tesisatı muhakkak ve muhakkak yenilenmesi gerekiyor. PMS beynimizin de çoğu yanık olduğu için, arızalı olduğu için PMS beynini de değiştirmemiz gerekmekte. Sıfırına pek güç yeteceği yok. Lakin işte ikinci ellerde aracınızın üzerindeki PMS koduna göre fiyatı değişebiliyor. Şimdi işte görüyorsunuz, elimle yokladığım yerde kendiliğinden dökülüyor. Zaman içerisinde bu böyle olacaktır. Aracınızda bu tarz şikayetler, bu tarz stop etmeler mevcutsa kontrol etmeniz gereken ilk yer motor elektrik tesisatıdır. Ondan sonra gaz kelebeği kontrolü ve tesisatının değişmesi gerekiyor.
Tüm bunlar yapıldıktan sonra halen düzelmiyorsa işte beyin dediğimiz olayın sıkıntısı orada başlamakta. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.